Evet, Akademi on iki kanalına hoş geldiniz çocuklar. Ee, bu bölümümüzde aynaları anlatacağız. yedinci sınıf Fen Bilimleri beşinci ünite e, ışığın madde ile etkileşimi konusunda aynaları ne yapacağız? Bu bölümde size anlatacağız. İlk önce aynanın tanımından başlayalım isterseniz. Ayna neydi? Saydam olmayan bir maddeydi. Ee, ve ışığı ne yapıyordu? Yansıtmaya e, yarıyordu. Ee, ve bazı çeşitleri vardır. Arka yüzeyi parlatılmış e, cam, alüminyum veya gümüşle sınanır, böyle e, e, parlak bir e, cisim oluşturur ve biz buna ne diyoruz? Ayna diyoruz. Aynaları biz normalde ikiye ayırıyoruz. Birisi düz aynalar, diğeri ise nedir? Küresel aynalar. Şöyle çizmemişim. Hemen çizelim. Küresel aynalar. Küresel aynalar da yuvarlakımsı. Şurada gösterdim. Birisi çukur ayna, diğeri ise e, tümsek ayna. Çukur aynalarda kaşığın iç yüzeyine bakarak e, gözlemlediğimiz, kendimize baktığımızda gözlemlediğimiz e, kısım çukur ayna. E, kaşığın dış yüzeyi ise bize tümsek ayna gibi ne yapacaktır? Davranacaktır. İsterseniz e, ilk önce bir özelliklerine bakalım. Düz aynayı hepimiz biliyoruz. Evlerimizde sıkça kullandığımız e, aynalar e, ve düz aynalarda e, aynanın yansıtıcı yüzeyine ışığı gönderdiğiniz zaman gelen ışın normalle aynı eşit derecede ış, e, açı yaparak e, yansıtacaktır. Yani düzlem aynaya gelen ışın gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde ne yapacaktır? Yansıma gerçekleşecektir. Ee, düz aynalar yansıtıcı yüzeyi düz olan adı üstünde ve aynaya gelen paralel ışığı yine ne yapacaktır? Paralel yansıtacaktır. Ne demek istiyorum aslında? Şurada hemen göstereyim. Şimdi şununla şu aynama düz geldi ya, bu ikisi nedir? Paraleldir. Yine aynı şekilde ne yapacaktır? Böyle yansıyacak mıdır? Yani aynaya gelen ışınla yansıyan ışınlar birbirine ne olacaktır çocuklar? Paralel olacaktır. Ee, durgun su, alüminyum folyo da ne yapıyor çocuklar? Ayna görevi görebiliyor. Aynı şekilde parlak cisimler, dış yüzeyi parlak olan cisimlerde ayna görevin, görevi ne yapabiliyor? Ee, görebiliyor. Ee, aynayı peki biz günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz? Ee, ambulansların önlerindeki e, yazılarda e, aynayı şey e, ne yapıyorlar? Ters yazıyorlar yazıları ambulansı. Neden? E, simetrik özelliği olduğu için düz görünsün diye. Aynı şekilde itfaiyelerde de bu söz konusudur. Bunun e, yanında e, evlerimizde, mağazalarda, berberlerde, Marketlerde, okullarda çok amaçlı olarak ne yapıyoruz? Düz aynayı kullanıyoruz. Hatta bazı binaların dış cephelerinde e, ayna gibi yansıtıcı camlar e, kaplanarak ışığın e, binaya girmesi engelleniyor. Bu da e, ısı yalıtımında e, söz konusu. Böylece işte bina içinde yaz aylarında e, fazla ısınma ne yapılıyor? Önlenmiş oluyor. Düzlem aynaların e, ayrıca E, periskopta kullanılıyor ve projeksiyon e, makinesi veya tepegöz gibi aletlerde de biz kimi kullanıyoruz? E, düz aynaları kullanıyoruz. Bunları bir dahaki e, bölümdeki yaptığım tahtada ayrıntılı bir şekilde nerelerde kullanıldığını da yazacağım. Hemen e, çukur aynaya gelecek olursak, şey küresel aynalara gelecek olursak ikiye ayırmıştık e, küresel aynaları da. Çukur aynalar ve e, tümsek aynalar şeklinde. Çukur ayna yansıtıcı yüzeyi çukur olan aynalardır. Ee, yansıyan ışığı sadece bir noktada topluyorlar. Ee, şurada odak noktası dediğimiz noktada ışınlar geliyor. Sadece bu noktadan geçecek şekilde ne yapıyor? Yansıyor. Bunu e, sorularda şu şekilde de görebilirsiniz. E, ortadan çizilen hayali çizgiye, aslında bu bir normaldir aynı zamanda. Düzlem aynadaki normalin asal ekseni de bir normaldir. E, asal eksene paralel gelen ışın odak noktasından geçecek şekilde yansır. E, çukur aynanın e, genel bir özelliğidir. Ve çukur aynaların diğer bir adı da çocuklar iç bükey ayna olarak da geçer. Gördüğünüz gibi yansıtıcı kısmı çizdiğimiz zaman yansıtıcı kısmı şu maviyle çizdiğim iç kısmıdır. Bu taraflar ise yansıtıcı kısım değildir. Bunu tümsek aynayla karıştırırsanız nerelerde e, kırçıllarının olduğunu e, Ç harfinden ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Çukur aynanın Ç'sinde e, kırtışlar nerede? Dışarıda. Buradan size ne yapabilir? Kafa, e, şey aklınızda e, kalabilir. Bir noktada topladığı için ışınları çocuklar e, toplayıcı e, aynalarda denilebilir. E, yansıyan ışığı bir noktada toplayan aynalara çukur ayna denir ifadesi doğrudur. E, ışığın topladığı nokta ise çukur aynanın odak noktası olarak geçer. E, ışık bu noktada toplandıktan sonra e, doğrultu ve yönünü değiştirmeden yayılmasını ne yapacaktır? E, sürdürecektir. E, günlük hayatta e, çukuru aynalar nerelerde kullanılacak e, dersek, otomobil farlarında e, ampulden gelen ışığı paralel olarak e, yansıtmak için kullanılır. İşte dişçilerin ağız içi muayenelerinde Görüntüyü biraz büyütmek için kullanılır. Teleskoplarda kullanılır ayrıntılı bir görüntü için. Mikroskoplarda kullanılır yine ayrıntılı bir görüntü için. E, tıraş ve makyaj aynalarında e, görüntüyü büyütmek için kullanılır. E, mikroskopta dedik biraz önce. İşte e, güneş enerjisi sistemlerinde veya güneş ocaklarında, güneş fırınlarında e, güneş ışınlarının bir noktaya toplayarak yemeği e, pişirmek için de kimi kullanıyoruz? Biz e, çukur aynaları kullanıyoruz. Çukur aynanın kullanım alanlarını da bir dahaki videomuzda ne yapacağım? E, ayrıntılı bir şekilde yazacağım. E, hemen şöyle baktığımız zaman göstereyim. Çukur aynanın şu kısmı gençler. Baktığınız zaman yaklaştırıp uzaklaştırdıkça görüntünün e, büyüklüğünün değiştiğini göreceksiniz. Görüntü özelliklerinde de bunu ne yapacağım? Size e, anlatacağım. Gelelim e, tümsek aynalara. Tümsek aynalarda yansıtıcı yüzeyi e, tümsek olan aynalara e, tümsek aynalar diyor, diyoruz. E, yansıyan ışığı bir noktadan geliyormuş gibi dağıtan aynalarda tümsek aynadır. Çukur aynada bir noktada topluyordu. Tümsek aynalarda ise yansıyan ışığı bir noktadan geliyormuş gibi dağıtan. Hemen baktığımız zaman yine bunun yansıtıcı yüzeyi ne taraftır? Mavi ile çizdiğim bu kısımdır. İç kısım yansıtıcı değil, dış kısım yansıtıcıdır. Ve gördüğünüz gibi ben e, asal eksene paralel gönderdiğim ışın odak noktasından geçecek şekilde ne yapacak? Dağılacak. E, bu yüzden biz e, tümsek aynalara ne diyoruz? Dağıtıcı aynalar diyoruz. Diğer bir e, e, ismi de dış bükey aynalardır. Neden? Dış yüzeyi yansıtıcı olduğu için veya dış e, bükey yansıtıcı ayna diye de ne yapabilir? E, geçebiliyor. E, yansıyan ışığı bir noktadan geliyormuş gibi dağıtan aynalara ne diyormuşuz? Tümsek aynalar diyormuşuz. Gördüğünüz gibi yine asal eksene paralel ışın gönderelim. Odak noktasından geçecek şekilde ne yapacaktır? Dağıtacaktır. O zaman e, küresel aynalardan tümsek ayna dağıtıcı ise daha e, büyük alanları görmek için kullanacağız amaç olarak. E, çukur aynada ise bir noktada topladığı için ışınları daha ziyade kullanım alanlarında neyi gözlemleyeceğiz? E, ya görüntüyü büyütmek olabilir, ayrıntılı görüntü elde etmek olabilir. Çukur aynaları da ne yapacağız? E, bu amaca göre kullanacağız. E, görüntü özelliklerine gelince bir dahaki videomuzda dediğim gibi görüntü özelliklerine ve e, kullanım alanlarına e, değineceğim. Onun öncesinde hemen unutmadan e, düz ayna ve çukur aynanın e, nerelerde kullanıldığını söyledik. Fakat e, tümsek aynanın e, nerelerde kullanıldığını e, söylemedik. E, tümsek aynalar güvenlik aynalarında kullanılıyor çocuklar. Daha geniş alanları görmek için. İşte kavşaklarda kullanılıyor.
Arabaların altlarına tutulan e, aynalarda, e, otomobil e, alt aynalarında kullanılıyor. Otomobillerin e, yanlarındaki e, dikiz aynalarda kullanılıyor. E, gö- kavşaklarda görülmeyen e, noktaların görünmesi amacıyla kullanılıyor. E, geniş bir alanı göstermek için kullanılan e, genelde aynalar tümsek aynalara örnek verilebilir. Bu kadar e, çok basit. Düz ayna, çukur ayna ve tümsek aynanın özelliklerine baktığınız zaman çocuklar, düz ayna sadece genel olarak bilmeniz gerekiyor, gereken e, simetriktir ve yansıtıcı yüzeyi düzdür. Çukur ayna yansıtıcı yüzeyi çukurdur ve yansıyan ışığı bir noktada toplar ve toplayıcı özelliğini taşır. E, tümsek aynalar ise yansıtıcı yüzeyi tümsektir. Yansıyan ışığı bir noktadan geliyormuş gibi ne yapar? Dağıtır. Dolayısıyla bu aynada e, dağıtıcı olarak adlandırabiliriz. E, kaşıklarımızın iç yüzeyini e, çukur ayna olarak düşürebiliriz. E, dış yüzeyini ise tümsek ayna olarak ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Hepiniz evlerinizde isterseniz bir kaşığı alın. Bir iç kısmına bakın, bir de dış kısmına bakın. Bakalım görüntü özellikleri nasıl, e, ne gibi değişikliklere uğruyor diyor. Ve ne yapıyoruz? Akademi on iki kanalına üye olmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videomuzda aynaların görüntü özellikleri ve kullanım alanlarını ne yapacağım? E, tahtamıza yazacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.